Şimdi topladığımız prostetik kol geliştirmelerini bu dayıdan yükleteceğiz.
ちとっておこれは忍びの技じゃ。
Bize bir item verdi. Bu verdiği item sayesinde artık e, kazandığımız skill puanlarını kullanarak çeşitli geliştirmeler, yetenekler kazanabileceğiz.
侍には真似できぬ。忍びの戦う術 が書いてある。まあどうするかはお前さんた。
E, bu köşede gördüğümüz e, şey yetenek level değil aslında. Daha doğrusu at, e, skill puanlarımız. Skill puanlarını kazandıkça o dinlendiğimiz heykellerde geliştirme yapabileceğiz.
戻ったか。あれは夢なの、それともさ人をすべみそういう。
Şimdi aldığımız baltayı ve Flame Vent'i
その忍び義手、随分と腕に馴染んできたようじ。
prostetik kolumuza ekledik.
お前、これをそれでまは牙のかせのし。
Buradan iki prostetiğimizi de tool'umuzu da ekliyoruz. Üç tane var zaten. Bunları Y'ye basarak değiştirebiliyoruz. Şimdi bu heykelde e, yetenek puanlarımızı harcayabiliyoruz. Bahsettiğim köşedeki yetenek puanlarımızı. Şu an elimizde bir yetenek puanı var. Onu da bunun için kullanacağım. Yeni bir e, kılıç tekniği öğreneceğiz. Öğrendiğimiz kılıç tekniğini de Combat Arts kısmında seçeceğiz. Kullanmak için L B, R B'ye basın diyor. Böyle bir kılıç tekniğimiz var artık. Şimdi boss'a gitmek için hazırız sanırım. Bir bakayım benim ne kadar param vardı. Bayağı param var. Gitmeden önce paramı da harcayabilirim aslında. Bu em-, emblemlerden de alalım. <laughs> Söyleyemiyorum. Bir on tane alalım. Ha tamam, zaten on beş tane alabiliyorduk. Şimdi buradan boss'a en yakın yerden gidelim. En yakın değil daha doğrusu.
<clears throat> İlk boss aslında o kadar da zor değil. Sadece dikkat etmek, etmek gereken birkaç şey var. Şuradaki horozdan bir kurtulayım ben. Gördü. Şurada bir heykel var. Eğer ölürsek diye şuraya da bir oturalım. Şimdi burada birkaç düşman var. Bir onları halledelim. Boss karşıda gördüğünüz bağlı olan tuhaf şey. Onu o kurtulmadan önce şunları halledelim. Tarafa doğru gitmesine izin vermeyin. Boss'a yaklaşmayın. Tamam. Birisi daha geliyor. Bunu hallettik. Boss'a karşı ateşi kullanmak işe yarıyor bayağı. Şimdi bunu bir kendimize çekeceğiz.
Gel. Gel Allah'ın belası. Gel. Gel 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 gel. Bundan kaçacağız. İlk başta. Çünkü dediğimiz gibi, daha önce dediğim gibi bossların e, iki, iki canı var. Kolay kolay ölmüyorlar. İkisiyle de uğraşmak yerine demedim neyse. İkisiyle de uğraşmak yerine gizli gizli yaklaşıp elemana bu şekilde bir canına götürmeye çalışacağız. Tamam. Burada merdivenlerin yanında savaşmak pek iyi olmayabilir. Biraz kaçacağım. Çünkü tutup fırlatma gibi bir şey yapıyor, tamam mı? Onu kesinlikle istemiyorum yani. Vurabildiğinizde vurun. Vuramadığınızda şu yakalama hareketine yakalanmamak gerekiyor. Ay, onu yemeseydim iyiydi. Neyse neyse, canım var. Canım var. Şimdi ateş atayım. Canımı doldurayım. Of, ben neden yiyorum ya? Öldüm. Tekrar canlanacağım. Bir şansım daha var.
狼よ、我が血と共に生きてくれ。
Tekrar kalktım. Canımı hemen doldurayım. Of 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 of. Bunu ilk defa. Bunu gerçekten ilk defa gördüm. <laughs> Öldü.
Tamam. Şimdi boss hallettiğimize göre e, eşyaları anlatayım ben size. Şimdi bunlar benim ilk haritada bulduğum tüm eşyalar. Bir de tabii eşya almaya gittiğimiz o ikinci haritada var. Oradan da birkaç şey bulmuştum. Eksik olan şey illaki var ama buraya kadar olan kısmını anlatmak istedim. Bu Healing Guard, zaten bunu biliyoruz. Canımızı dolduruyor belli bir oranda. Pellet dediğimizde canımızı yavaş yavaş belli bir süre içerisinde dolduruyor. Bu da e, Poison'a karşı dayanıklılığımızı arttırıyor. Bu da yanmayı iyileştiriyor. Bu item de güzel bir item. Bundan sadece bir tane vardı. Atak gücümüzü arttırıyor belli bir süreliğine. Bu da karşı tarafın bize verdiği hasarı bir süreliğine azaltıyor. Bu da belli bir süreliğine görünürlüğü, gönü, görünürlüğümüzü <laughs> azaltıyor. Yani fark edilmemizi engelliyor bir süreliğine. Tabii tamamen değil anladığım kadarıyla. Kullanmadım hiç ama. Şu Mibu, Mibu'ları bilmiyorum şu an için. O yüzden bunu atlayacağım. Öğrendiğim zaman anlatırım. Bu seramiklerle de düşmanlara doğru fırlatıp kendimize onları teker teker çekebiliriz. Bu eşi hiç kullanamadım. Atıyorsunuz, sis gibi bir şey yaratıyor küçük bir bölgede ama ben yapamadım yani. Kullanamadım bunu. O yüzden hiç kullanmadım. Şu an için bir fikrim yok. Bu Light Coin Purse de öldüğümüz zaman fark etmişsinizdir. Altınlarımızın bir kısmı gidiyor her seferinde. Ve kaybettiğimiz altını nasıl karşılayabiliriz dersek bu coin purse'lerin içerisinde belli bir oranda altın oluyor. Bu coin purse'leri hem haritada bulabiliyoruz hem de satıcılardan alabiliyoruz. Böylelikle altın kaybımızı buradan karşılayabiliyoruz. Bunu da zaten artık yani en son oturduğumuz heykele gidebiliyoruz ya da işte tapınağa gidebiliyoruz falan bununla. Ee, bunu da yaşlı kadından aldığımız zil hatırlıyorsunuz. İkinci haritaya gitmemize yardım etmişti. Ee, zaten bunları sö- söyledim ama Prayer Bead bu da e, bosslardan, mini bosslardan da düşüyor. Bunlardan dört tane biriktirdiğimizde, her seferinde dört tane mi bilmiyorum ama heykelde dört tane biriktirdiğimiz zaman bununla maksimum canımızı ve postürümüzü artırabiliyoruz. Bu postür dediğimiz şey de o dövüşürken sarı bir bar çıkıyor. O barı, barı arttırıyor anladığım kadarıyla. Barın büyüklüğünü arttırıyor sanırım. Bunu da heykel, heykeldeyken kullanabiliyoruz.
Bunları da hiç kullanmadım daha. Kullandıkça bahsederiz ileride. E, bu baltayı da kullanmadım bu boss savaşında ama e, bu da düşmana balta atıyor işte. Balta atmıyor aslında, baltayla saldırıyorsunuz. Ağır bir saldırı yapıyor galiba. İlk harita bu şekildeydi. Bir sonraki boss'ta artık görüşürüz. Beğendiyseniz videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Bay bay.